Herkese merhaba. Bu videomuzda son dönemde yeni çıkan ve ülkemizde merak edilen parfümleri ele aldık. Hazırsanız başlıyoruz.
Başlıyoruz.
En merak edilen parfümlerin başında yer alan ilk parfümümüz Giardini Toscana markasına ait Bianco Latte. Bianco Latte ne kokuyor? Hemen deniyoruz.
Çok popüler bir parfüm.
Hemen sıkıyoruz.
Yani herkes yatıyor kalkıyor Bianco Latte, Bianco Latte. Yani <laughs> nedir bu Bianco Latte? Şimdi latte nedir? İlk önce ondan başlayalım mı?
Evet.
Hani İtalya deyince aklına ne geliyor? Bana onu söyle ilk önce.
Makarna.
Makarna.
<laughs> Pizza.
Makarna, pizza, değil mi? Ama bir kahve sevenin aklına ilk önce kahve gelir.
Evet.
Çünkü mesela şöyle bahsedeyim ben sana. Espresso, işte macchiato, cappuccino, başka ne var?
Evet.
Latte gibi.
Aynen.
Bunların aslında hepsi espresso bazlı bir pişirme tekniğidir. Ve bu pişirme tekniklerini bulanların hepsi de İtalya.
Aynen. Aslında ben hani daha çok sert kahveler yerine sütlü kahveleri daha çok seviyorum.
Hı hı.
Ve hani böyle bunu ilk kokladığımda çok lezzetli bir kahve içiyormuşum gibi hissettiriyor bence. Gerçekten hani böyle sütlü, lezzetli, hani biraz da karamel, vanilya ya da tatlandırıcı atılmış bir, nasıl diyeyim, üstü köpüklü hatta bir
Hı hı. Evet evet. Şuruplu kahve.
aynen şuruplu kahveyi böyle koca bir kupada içtiğin andaki gelen kokusu gibi.
Hı hı.
Yani net bu kokuyor benim için.
Mesela ben bir kahve sever olarak mesela bunda biraz daha kahve kokusu isterdim ki kahve kokusu açıklanan notalarına bakınca mesela göremiyorum. Ama bence derinlerde bir yerde hani bu parfümü dengelemek için kullanılmış olan notalardan bir tanesi olarak ben göz önüne alıyorum.
Olabilir.
Şimdi baktığım zaman da bir kahve sever olarak hani o kahve kokusunu buram buram bulamadığım için de hani biraz benim için hayal kırıklığı yarattı. Bu tamamen benim kendi şahsi görüşüm.
Hı hı.
Ama dediğim gibi şimdi diğer taraftan bakınca da hani bu şekilde aromalı, şuruplu kahve severlerin de üzerinde taşıması acayip keyif alacağı parfümlerden bir tanesi olarak görüyorum ben. Yani evet bir kahve kokusu değil veya kahve parfümü olarak ben dediğim gibi o sınıfa sokmuyorum.
Hı hı.
Hani gurman tatlı, hafif de laktonik tatlılığı olan parfümlerden hoşlananlar için de biçilmiş kaftan olarak göze alıyorum ben.
Evet.
Sen ne diyorsun?
Yani bence gurmand parfüm severlerin çokça sevebileceği, çokça beğenebileceği tarzda bir parfüm olmuş. Ve yaş aralığı da bence uzun.
Çok uzun.
Yani hani böyle genç kesime de hitap ediyor. Orta yaşta çok rahat kullanabilir.
Hı hı.
Yani bir yaş aralığı olarak düşününce daha geniş yaş skalasına hitap ediyor diye düşünüyorum.
Ama şimdi bak şöyle derin derin koklayınca yani gerçekten evet o güzel lezzetli tarafının çok ön planda olduğunu fark ediyorum mesela.
Hı. Evet.
Hani dediğim gibi bu parfüm tamamen lezzet üzerine aslında aroma üzerine oluşturulmuş bir parfüm.
Hı hı.
Yani dediğim gibi hani gurmand parfümleri sevenlerin baş tacı yapacağı parfümlerden bir tanesi olmuş.
Evet. Yani o Vanilya ve karamel uyumu dengeli sunulmuş bence. Çok
Burada vanilya yerine biraz kumarin kullanılmış. Çok net. O biraz çünkü geniz yakan bir notadır. O benim genzimi yakıyor. Şimdi kumarin de nedir diye soracak olursak da eğer Tonka'nın bir yan ürünü diyebilirim ben aslında. Yani Tonka'ya çok benzer notalar ki Tonka'dan üretiyor yani kumarin de.
Evet.
Ya bu dediğin gibi hani o vanilyadan ziyade kumarinin tatlılığı var. Sanki vanilya biraz daha hani kumarin illüzyon yapmış, vanilya illüzyon yapmış gibi geliyor bana.
Dengeli kullanılmış bence işte.
Tabii bilemiyorum da. Ama şöyle bir koklarsan sen de benim gibi hani o laktonik tatlılık dediğimiz olayın aslında geldiğini çok iyi anlayabiliyorsun.
Ama şunu da hissettim mesela daha önce de denediğimde hani böyle lezzetinden çok ödün vermeyen bir parfüm.
Yok yok hayır. Gayet lezzetli bir parfüm. Yani başından sonuna kadar lezzetli gidecek bu belli.
Başından sonuna kadar size o lezzeti, güzelliği hissettiren parfümlerden olduğunu düşünüyorum. Eğer siz de gourmand tarzı parfümlerden hoşlanıyorsanız ve güzel, sütlü bir kahve içiyormuş edasında bir şeyler koklamak istiyorsanız, böyle kokmak sizi çok mutlu edecekse mutlaka Bianco Latte'yi deneyin derim. Bu serinin en popüler parfümlerinden olacağı kesin.
Le Italiano.
Bir diğer merak edilen parfüm ise Tom Ford'un en yenisi Vanilla Sex. Evet, parfümün ismi Vanilla Sex fakat <laughs> maalesef
Vanilya Bip.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
vanilya kırmızı bant. <laughs> Kırmızı bant bizim ülkemizde bu şekilde sunuluyor ve
Bizim ülkemizde özel bir şey değil.
Orta Doğu ülkelerinde de değil mi?
Sadece Türkiye ve Orta Doğu ülkeleri diye geçiyor. Şimdi hani İslam ülkelerin diyelim. Bu şekilde şey yapıyor. Hani sanatta sansür olur mu? Olur. Burada oluyor.
Oluyor.
Bizde oluyor. Orta Doğu ülkelerinde oluyor. Yani yurt dışına çıktığın zaman hepsinde normal kırmızı bantsız olarak görebiliyorsun.
Hı hı.
Ama dediğim gibi bizde bu şey de vardı.
Hı hı.
Fucking Fabulous'da da vardı.
Evet.
Fucking kısmı şeyde kırmızıydı.
Aynen. Hı hı.
Sadece Fabuloso olarak şey yapılıyordu.
Hatta kutusunda da gösterelim. Şu şekilde bir bant çekiliyor. <laughs> Yani bunu Beymen'e falan koklamaya gittiğinizde vanilya bip diye istiyorsunuz ya da vanilya diyorlar.
Vanilya Bip diye istiyorsunuz.
Yani <laughs> artık biraz yani ben vanilya deyince mesela tobacco vanilya falan da gidilebilir aslında.
Yani bir süre.
Biraz sıkıntılı bir durum.
Biz ona vanilya bip diyelim.
<laughs>
Biz de sansürleyelim. En güzeli böyle.
Hayır, ben vanilya seks diyeceğim.
Tamam.
Vanilya seks parfümünden bahsediyoruz. Nasıl kokuyor, ne kokuyor, kimlere yakışacak bunlardan bahsediyor olacağız. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki şimdi parfümü buraya sıktım çünkü 250 mililitrelik bir şeyden direkt spreyleme yapamıyoruz. Yani çok ciddi bir şekilde acı badem notasıyla başlıyor. Eğer acı badem notasını sevmiyorsanız bu parfümü <laughs> sevmeniz imkansız. Çünkü çok keskin ve sivri bir şekilde başlıyor.
Evet.
Yani bayağı Nasıl bir badem bu falan diye.
Bir tokat atıyor böyle pat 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 falan diye böyle.
<laughs> Böyle evet evet.
Orada şey olur. Bak bak.
Gerçekten hissedilir. Bayağı kuvvetli bir acı badem notasıyla başlıyor.
Hı hı.
Fakat hani bu acı badem notası hani Allah'tan çok uzun sürmüyor. Eğer hani bunu işte çok sevmiyorum ama dayanabilirim diye bakıyorsanız dediğim gibi çok uzun sürmüyor ve orta notalarından sonra tamamen mumsu bir vanilyaya dönüşüyor. Daha kremsi yapıda ilerliyor bu parfüm. Sen ne düşünüyorsun? Koklamak ister misin?
Ben şimdi ortalığı birbirine katayım mı?
Hadi kat bakalım.
Şimdi bu parfüm gerçekten insanlar ikiye bölünmüş vaziyette.
Hı hı.
Bir yerden yere vuranlar, bir de yere göğe sığdıramayanlar. Hani bunun bir ortası yok.
Evet.
Şimdi parfüm yorumcularına baktığımız zaman hepsi yerden yere vuruyor. Bak şöyle bir şey. Bir yerden sonra artık hani o halk dilinden uzaklaşıp, tamam mı? Profesyonel dile geçtiğin zaman tamamen sen aslında o tabanı kaybetmiş oluyorsun.
Hı hı.
Şimdi Dior Sauvage de mesela ilk çıktığı zaman abi bizim forumlarda falan yerden yere vuruluyordu. Öyle böyle değil. Ya Dior Sauvage'ı tek savunan bendim. Evet, hani insanların yani o hani burnu gelişmiş olan işte parfüm yorumcularını falan hani anlıyorum ben, tamam. Evet, kokluyorsun. Senin istediğin gibi değil. İşte bir derinlik bulamıyorsun, bilmem ne bulamıyorsun falan filan. Ama dediğim gibi sen etraf, yani şöyle söyleyeyim. Parfümden anlayan, tamam mı? İnsanlarla çevrili bir ortamda olursan evet, o parfüm sana kötü gelebilir. Ama insanların %98'i, %99'u parfümü sadece günlük yaşamda kullanmak için kullanıyor.
Kullanıyor.
Başka bunun bir şeyi yok. Şimdi Dior Sauvage'a baktığın zaman ya şu anda en çok satan parfüm, erkek parfümü diyebilirim.
Evet.
O zaman demek ki bu başarılı bir şeydir. O zaman nedir? İşte mesela biz o analizi yapamamış oluyoruz.
Evet.
Halkın diline inememiş oluyoruz. İnsanların beklentisinin ne olduğunu anlamamış oluyoruz. Ben insanların beklentisiyle ve paralel olarak baktığım zaman Vanilla Sex en iyi vanilya parfümlerinden biri olacağına net olarak bakıyorum. Hani en baştaki o acı bademden falan bahsediyoruz ya, hani insanları zorlayabilir falan.
Evet, evet.
Ya insanlar Dior Hypnotic Poison kullanıyor. Dior Hypnotic Poison'ın ana notası acı badem ve vanilya.
O da doğru. Evet, evet.
Şimdi buna baktığın zaman ne farkı var?
Evet.
Ne farkı var? Yani insanlar şimdi diyor
Lafını keseceğim, pardon. Bu arada Hypnotic Poison'daki acı badem hissedilir süresi bundan çok daha uzun bir süre.
çok daha uzun.
Hı, doğru söylüyorsun. Hı hı.
Yani şimdi sen Dior Hypnotic Poison beğeniyorsun ama bunu beğenmiyorsun. Ne alaka? Nerede kaldı şimdi o zaman yani?
Hı hı. Doğru söylüyorsun.
Sen Hypnotic Poison'ı yere göğe sığdıramıyorsun ama Vanilla Sex'i yerin dibine sokuyorsun. Ne oldu şimdi? Neye göre oynayacağız biz? Ne yapacağız? Neye göre yorumlayacağız? Burada dediğin gibi ben halkın dilinden, insanların dilinden anlatmaya çalışacağım parfümü. Evet, parfüm en net şekilde şu şekilde anlatabilirim. Dior Hypnotic Poison'ın daha sivri olan bir acı badem notası var.
Evet.
Evet, hafiften zorlayıcı ama daha sonradan o şekilde yani vanilya öyle güzel dengelenmiş ki Tobacco vanilyadan hatırlayacağımız bir mumsu vanilya vardır.
Evet.
Yani tobacco vanilyanın içindeki tobacco'yu çıkart, geriye mumsu bir vanilya kalır. Ben buradaki vanilyayı mesela onun daha kremsileştirilmiş hali olarak görüyorum.
Daha kadına yönelik bir hale getirilmiş.
Daha kadına yönelik, aynen.
Evet.
Yani o kadar güzel, yani hafiften de dumansılığı olan ve tende koklaması gerçekten inanılmaz keyifli olacak bir vanilya parfüm olarak görüyorum. Tom Ford bir işi yaparsa boş yapmaz. Şuna şu ismi koyuyorsa, Vanilla Sex diye bir isim koyuyorsa, spesifik bir şey koyuyorsa, ilgi çekici bir şey koyuyorsa onun altını doldurur.
Evet.
Bu parfüm reklamla, tamam mı, pazarlamayla 2024'te öyle bir hayatımıza girecek ki herkesin ağzı açık kalacak.
Doldurur. Halleder.
Yani dediğim gibi bunu normal kullanıcı, parfüm kullanıcısı, hani o işte atıyorum mağazaya gidip işte parfümü sıkıp koklayan kişilerin full olarak alıp çıkacağı parfümlerden bir tanesi olmuş. Bir pazarlama ve reklam başarısı olarak görüyorum ben bunu. Çok da güzel. İsmini de çok güzel koydurmuş. İlgi de çekiyor. Kokusu da güzel. Kokusu da ilgi çekiyor. Bunu kokladığım anda benim alasım geliyor. O zaman olay bitmiştir.
Yaş aralığı olarak hem genç kesime hitap ediyor hem de orta yaş kesime hitap ediyor.
Net.
Bu anlamda da bence çok geniş bir yaş skalası olduğunu söyleyebilirim. Sadece Altuğ'un dediğine şu anlamda katılıyorum. Hani bu parfüm çok bağıran, çok işte performanslı, çok güçlü, herkes tarafından çok sorulacak bir parfüm mü? O anlamda hayır cevabını çok net verebilirim.
Hı.
Çünkü öyle bir parfüm değil. Aynen senin dediğin gibi daha çok etrafınızdaki ya da sizin yanınızdakilerin çok daha net alabileceği, teninizde kokladıklarında çok güzel kokuyorsun diyebilecekleri bir parfüm olduğunu düşünüyorum.
Ben çok net bak şunu kesinlikle söylüyorum şimdi. 2024 oylamalarında göreceğiz yerin sıralamasını.
Evet, değil mi?
Çok merak ediyorum. Yani dediğin gibi başlar oynayacak. Ondan sonra hani bu yerden yere vuranlar falan ne olacak ben çok merak ediyorum.
Bakalım göreceğiz.
Bakalım ne olacak. Ya tabii bu kişiseldir.
Hı hı.
Anladın mı? Hani bunda kesinlikle saygım var.
Tabii ki. Hı hı. Hı hı.
Kişiseldir. Ama dediğin gibi biraz da halkın ne istediğini, insanların ne istediğini, kullanıcıların ne istediğini biraz da anlamakta fayda var.
Evet. Hı hı. Ama Tom Ford zaten bu anlamda başarılı bir marka olduğunu düşünüyorum. Yani Tom Ford'un beğenilmeyen ya da çok satılmayan parfümü çok çok az yani.
Yok.
Marka bazında baktığımızda tutmayan parfümü çok az. O yüzden illaki bir bildikleri vardır diye düşünüyorum. Hani başta başarısız bulanlar bile bir yerden sonra belki çok sevebilecekler. Bunu zaman gösterecek. Eğer siz de vanilyalı, hoş, güzel, mumsu bir vanilyayla buluşmak <laughs> ve seksi adı üstünde <laughs> buluşmak isterseniz mutlaka deneyin diyorum.
Ve seksi. Lütfen. Adı üstünde adı yazıyor.
Kendi yorumunuzu kendiniz katın. Kendi teninizde bu güzel vanilyayı buluşturun diyorum. Yeni çıkan parfümler arasında en merak edilenlerden biri de Amouage'ın Dia 40 parfümü. Benim en sevdiğim parfümlerden bir tanesi Dia.
Amouage markasında çok fazla parfüm sevdiğim söylenemez <laughs> aslında. Ama Dia'yı çok seviyorum. O sabunsu, duru, temiz, tam bir naif bir kadının parfümü. Yani o şefkatli kollara sarılmak gibi geliyor bana. Çok seviyorum. Böyle misler gibi koktuğunu düşünüyorum. Tabii ki Dia 40 görünce gözlerim büyüdü. Dedim ki bu daha güçlüsü, bu daha güzeli, bu daha harikası. İlk sıktığımda da aynı şeyi hissetmiştim. Şimdi sizin için tekrardan kokluyoruz. Yani gerçekten o sabunsu, temiz, tam bir aldehit parfümünü çok net hissediyorsunuz. Buradaki 40 ifadesi konsantrasyonunun daha güçlü, daha performanslı olduğunu ifade ediyor.
Mu.
%40.
Evet. O şekilde ifade ediyor ama bunu bu şekilde sadece aktarırsak biraz yanlış bilgi vermiş oluruz. Bunun hemen nasıl olduğunu anlatalım ilk önce. Şimdi insanlar mesela hep şey yapar. Hani EDT, EDP, işte Extrait falan. Bu içindeki esans oranının belirtir, tamam mı?
Oranı.
Şimdi %40 dediğimiz zaman mesela sanki burada şey gibi algılanıyor. Hani Dia'nın işte konsantre oranı, tamam mı? İşte %40'a çıkartılmış, işte daha önce de atıyorum mesela %25'ti. Bunu %40'a çıkartılmış ve bu bu şekilde şişelenmiş konmuş. Hayır, böyle bir olanak yoktur. Çünkü bir parfüm üretilirken hangi esans yoğunluğunda olacağı, tamam mı? Önceden belirlenmez. Ona göre yani ilk önce parfüm yapılır. Ondan sonra işte içine alkol şey yapılır falan filan. Hani bu atıyorum mesela bir parfüm için %22'dir, bazı parfümler için %23'tür, 25'tir. Ya bunun esans oranını yükselttikçe parfümün kalıcılık ve fark edilik değeri artmıyor.
Artmıyor.
Tamamen mesela bambaşka bir parfüm elde edersin bu sefer. Bunda mesela ne yaparsın? İşte extrait formunda bir parfüm yaratmak istiyorsan onun notalarıyla oynaman gerekir. Yani sen bir parfümü işte %25'ten işte %40'a çıkartmak istiyorsan o içindeki notalarla da dediğin gibi tamamen oynaman gerekir ki onu extrait formuna taşıyabilirsin. Bunda da dediğin gibi yine o formu ana DNA'yı tutup onun üzerinde oynamalar yaparak %40'a çıkartılmış. Buradaki mesela en fazla baskın olan notada işte dediğim gibi aldehitler mesela daha fazla ön plana çıkartılmış.
Evet.
Aldehitlerin ön plana çıkartılmasıyla beraber o sabunsu hissiyat ve temiz hissiyat daha fazla ön plana çıkartılmış. Bu mesela bana ilk başta mesela hani böyle bebek mendilleri falan olur. Onun temizliğini veriyor ama aynı zamanda o yaş almış bir hanımefendinin üstünden buram buram yayılan kadınsı kokunun da izlenimini veriyor.
Evet.
Yani ikisini aynı anda yaşayabiliyorsun. Çok garip bir şey.
Ben bu parfüm için, yani Dia parfümü için hep aynı şeyi söylüyorum. Bir tarafı bebeksi, bir tarafı vintage diyorum.
Evet.
Gerçekten hem o olgun kadının şefkatini duyuyorsunuz, Hem bir yandan da sanki yeni doğmuş bir bebeğin kokusunu duyuyorsunuz. O mis kokusunu duyuyorsunuz. Yani çok dediğim gibi ikisi de bence huzur dolu.
Bana şu anda daha çok mesela bebeksi kokuyor.
<laughs>
Hani bebeksi mesela o havası var.
Evet.
Şimdi mesela ilk Dia'yı yapan Jean-Claude Ellena'ydı.
Evet.
Şimdi bunu yapan Alexander Karlin. Mesela ya tamam parfümörler bile tamamen değişmiş. Hani içeriğini boş ver.
Evet.
Parfümörler de değişiyor. Yani dediğin gibi hani yorumlanış farklı, işte hissiyatı farklı.
Yorumlanış farklı.
Şimdi Jean-Claude Ellena dediğin zaman mesela gelmiş geçmiş en iyi minimalist parfümlerden bir tanesi. Hani minimalist akımının yaratıcısı.
Evet.
Yani çok az notalarla çok iyi işler çıkartan bir adam. Ama tabii bu Dia için mesela bunu söyleyemem. Dia'da çünkü biraz daha komplike, biraz daha kompozisyonu dolu dolu bir parfüm yaratmıştı. Ama yine o minimalist hissiyatı sana o çok net geçiyordu. Burada mesela daha karakterli bir parfüm. Yani Dia 40, Dia klasik Dia Woman'a göre mesela daha karakterli bir yapıya oturmuş. Daha temiz, daha sabunsu. Ve dediğim gibi hani o %40'lık hakkını fazlasıyla verecek, kalıcılığı fark ediliyor ve performansıyla iz bırakacak olan parfümlerden bir tanesi olarak bakıyorum ben Amouage Dia 40'a. Bu sene boyunca bol bol konuşacak olan parfümlerden bir tanesi. Keşfedildiği sürece daha da konuşacağız zaten.
Yani eğer siz de temiz, duru, sabunsu tarzda parfümleri seviyorsanız, ortamda şıklığınızla bütünleşecek, sadece ten kokunuz gibi kokacak, mis gibi kokmak isteyen hanımlar için özellikle tavsiye edebileceğim parfümlerden bir tanesi. Sadece genç hanımlara belki ağır gelebilir.
Ağır gelir.
Yani biraz daha orta yaşa <laughs> hitap eden parfümlerden biri olduğunu düşünüyorum. 35 yaş üstüne daha çok yakışır.
Hadi hadi kendini attın hadi.
35 yaş üstüne daha çok yakışacağını düşünüyorum. Tabii ki her zaman söylüyorum. Eğer siz parfümü kendinize yakıştırıyorsanız istediğiniz yaşta, istediğiniz cinsiyette kullanabilirsiniz. Bunu her zaman söylüyoruz. Fakat benim düşüncem bu. 35 yaş üstüne daha çok yakışacağını düşünüyorum. Temiz, duru, misler gibi kokacağınız parfümlerden bir tanesi Dia 40.
Ya parfümün şişesi, ondan sonra hani kapağı, o yani o içindeki yaldızı bile bir kalite hissiyatı geçiyor. Amouage bunu çok güzel yapıyor biliyor musun?
Evet.
Yani Amouage benim en sevdiğim niş parfüm evlerinden bir tanesi ki niş parfüm evinin ismini, hakkını fazlasıyla veriyor.
Fazlasıyla veriyor.
Çünkü hem kendisi üretimlerini kendileri yapıyorlar.
Kesinlikle.
Şişelemeleri kendi fabrikalarında, yani bunu şu anda yapan dünyada sadece birkaç tane niş marka var. Kendi fabrikası olan. Hani o şekilde diyeyim yani bu adamın da kendi fabrikası var. Çünkü diğerleri mesela daha fazla şey yapar. Gider dışarı yaptırır. İşte Eurofragance gibi, ondan sonra işte Firmenich gibi, işte Symrise gibi değişik firmalara gidersin. Mesela markanı yaptırırsın ama Amouage dediğin gibi kendi fabrikası içerisinde parfümlerini yapan bir marka. Dediğin gibi yani şişesiyle, özeniyle, kokularıyla çalıştığı parfümörlerle zaten bunu fazlasıyla size geçiriyor. Amouage Dia 40 niş parfüm isminin hakkını fazlasıyla taşıyan parfümlerden bir tanesi diye Sözü Duygu'ya veriyorum.
Eğer siz de bu tarz parfümleri seviyorsanız ve misler gibi kokmak istiyorsanız, ortamda iz bırakmak istiyorsanız bu duru güzelliğinizle Dia 40 sizin için biçilmiş kaftan, mutlaka deneyin diyorum.
Bebekler gibi kokmak istiyorsanız
Bir diğer merak edilen parfümümüz ise Guerlain'ın Jasmin Bonheur. Ne demek Jasmin Bonheur? Yasemin mutluluğu demekmiş. Yani tam bir Yasemin kokusuyla mutlu olacağımız bir parfüm beklentisi içerisindeyim şu anda.
Yasemin yağmuruna sokacaksın bizi. Hadi bakalım.
Yani ilk sıktığımda hoşlanmıştım ama şu an tekrar dinliyorum parfümü. Ya açılışı var ya böyle
Kayısı kayısı.
o kayısı meyvesini çok net duyabiliyorsunuz bu arada. Şey böyle çok enerjik, cıvıl cıvıl, böyle güneşli bir günde koşuyormuşsun gibi. Yani öyle mutlusun, enerjiksin.
Baharı anlatan bir parfüm bence bu. Hani böyle bahar yağmurlarıyla ıslanmış, daha dalından kopartılmamış, hani o yeşil hamla olgunluk arasındaki evrede olan bir kayısının kokusunu alıyorum ben şu anda. Sulu, taptaze ve dediğim gibi daha dalından kopartılmamış bir kayısının kokusu geliyor şu anda ilk başta bana. Mis gibi.
Hafif, hafif tüylü.
Evet. Hafif tüylü, tüyleri de var böyle.
<laughs> Evet, hakikaten o kayısı kokusu çok net geliyor ve daha sonra Yasemin notasını çok net hissediyorsunuz. Yaseminle beraber portakal çiçeği, beyaz çiçekler ön planda. Böyle ama diğer Yasemin parfümlerinden böyle biraz daha sıyrılıyor. Hani böyle indolik bir Yasemin kesinlikle değil. Daha böyle biraz daha oturaklaşıyor diyeyim parfüm.
Evet.
Değil mi? Oturuyor. Yani o cıvıl cıvıl havadan daha samimi bir kadına dönüşüyor sanki.
Tekrar sıkacağım şuraya. Sen anlatmaya devam edebilirsin bir tanem.
<laughs> Tamam, ben anlatıyorum. Dediğim gibi bence yani özellikle bahar ve yaz aylarına çok yakışacak parfümlerden bir tanesi. Esintiyle beraber kendini hissettirecek tarzda güzel bir parfüm olduğunu düşünüyorum. Açıkçası Guerlain'in bu serideki parfümlerini başarılı buluyorum. Güzel parfümleri var.
Ben daha başarısız parfümü görmedim. Yani hepsi kompozisyon bakımından içini dolduran olan parfümler.
Değil mi?
Katmanlı parfümler. Mesela bu da katmanlı parfümlerden bir tanesi.
Evet.
Yani ilk baştaki mesela o Yasemin, pardon, kayısı kokusu, o eğlenceli, neşeli, enerjik kayısı kokusu şu anda yerini hafif hafif mesela Yasemin'e bırakmaya başladı.
Evet.
Ama Yasemin de mesela çok farklı bir Yasemin var bunda. Şey değil. Hani bilindik Yasemin kokusu değil bu.
Hı hı. Okuduğum kadarıyla bu parfümde 3 çeşit yerden toplanan yaseminler kullanılmış. 3 farklı yasemin var.
Tamam, olay bu.
Hı hı.
Yani dediğim gibi klasik bir Yasemin, hani o ıslak işte çiğ Yasemin kokusu diyeceğimiz bir koku değil, tamamen kadınsı, hani biraz ağırlığı olan Yaseminlerden bir tanesi. Dediğim gibi çiğ bir Yasemin değil yani kesinlikle bu.
Hissettiriyor kendini.
Kesinlikle hissettiriyor.
Değil mi?
Hani meyveler de çok güzel dengelenmiş. Acayip güzel, tatlı, enfes bir parfüm.
Hı hı. Yani meyveli ve çiçeksi tarzda bir parfüm seviyorsanız ve tabanda bence ve sonrasında kuruma aşamasında da iris damga vuruyor parfümü.
İris kadınsılığı oldukça yukarı çıkartır bence.
<laughs> Güzel, güzel. Bayağı güzel. Beyaz çiçek parfümlerinden bence popüler olacak parfümlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Yani eğer aynı tarzda parfümlerden sıkıldıysanız, beyaz çiçek parfümlerinde farklı bir arayışa girmek isterseniz bu parfüm bu bahar ayında size çok güzel bir yol gösterecek ve bence güzel izler bırakacağınızı düşünüyorum. Yani yaş skalası olarak da şöyle söylemem gerekebilir. Hem çok çok genç hanımlar dışında bence her yaş skalasına uyacak. Çok rahat bir parfüm.
Nasıl bir kadına uyar peki bu?
Nasıl bir parfüm?
Ben aklıma çok güzel bir şey getirdim. Bakayım aynı dili konuşabilecek miyiz? Bu da çok merak ettim.
Peki. Bence yani biraz enerjik, samimi ama ortamda böyle nasıl diyeyim samimi ve enerjik haliyle dikkat çeken bir kadının kokusu.
Sen bu işi biliyorsun. Ben kalktım gidiyorum. Ben kalktım gidiyorum.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Sen artık tamam sen ben olmuşum. Ben sen olmuşum. Biz bu işi yapıyoruz. Demek ki biz aynı dili konuşuyoruz.
Ya aynı şeyi hissediyorsak süper, güzel. Benim için güzel.
Aynı dili konuşmasak 20 seneden beri nasıl beraber olalım hayatım? <laughs>
<laughs> Çok sevindim. Yani parfüm koklayınca o hissiyat bana o şekilde geçiyor, bilmiyorum. Hem dediğim gibi hani çok cıvıl cıvıl uçuş uçuş bir kız kokusu değil.
Değil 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 değil.
Ama aynı zamanda ağırbaşlı bir kadının kokusu da değil.
Evet.
Hani samimi, içten, enerjik bir kadının kokusu. Ortamda enerjisiyle, sempatisiyle dikkatleri üstüne çeken bir kadının kokusu olabilir.
Bak yine kendine vuruyor. Bak yine kendine vuruyor.
Sen öyle görüyorsun.
Ben benim için sen çünkü anlattığın biraz önceki hanımsın.
Teşekkür ederim. <laughs>
Ve bu da senin kokun olabilir anca.
Teşekkür ederim.
Sen bunu al tamam.
Severek, <laughs> severek kullanacağım. Yazdım bunu kenara. Teşekkür ederim. Eğer siz de bu tarzda bu parfümlerden hoşlanıyorsanız, bu tarzda bir parfüm arayışında iseniz, bu baharda bu parfüme bir şans verin. Mutlaka beğeneceğinizi düşünüyorum. En merak edilen parfümlerden bir diğeri ise Kilian'ın Can't Stop Loving You. Evet, yani böyle bir parfüm gelmiş.
Hı.
Yine Kilian ne demek istemiş? Yine kelime oyunları yapılmış. <laughs>
Kilian çok sever. Tom Ford'un bir farklısı Kilian bence.
Aynen. Aynen. Güzel bir pazarlama taktiği var bence bu anlamda.
Ya ben bayılıyorum. Yani Kilian benim hani pazarlama ve reklam konusunda favori markalarımdan bir tanesi.
Değil mi? Hı
Yani işte gerek o orijinal 50 şişe tasarımları olsun.
hı. Hı.
İşte karaflar 250 karaflar falan hani acayip güzel yani şişe tasarımını çok seviyorum.
Evet.
Bayılıyorum. Kokuları da zaten Keza o şekilde.
Evet.
Yani bir şekilde adam işin içinden çıkıyor, yapıyor ve onu çok iyi tutturuyor.
Evet. Peki ne kokuyor bu parfüm? Bu parfüm ne kokuyor? Beyaz çiçeklerle beraber hafif tatlı olan bir parfüm. Özünde tamamıyla bu. Tam bir ilkbahar kokusu olarak düşünebilirim bu parfümü. İlkbahar yaza çok uyacak parfümlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Size daha basit bir şekilde anlatmak gerekirse Kilian'ın Love parfümünün, Memo'nun Sintra parfümünün tatlılık dozajının biraz daha azaltıldığı, beyaz çiçeklerin daha ön planda olduğu bir versiyonu gibi düşünebilirsiniz koku tarzı olarak, değil mi?
Aynen. Yani Kilian Love'ın light versiyonu mu desek? Hani böyle light dersen biraz şey anlaşılır.
<laughs> Evet.
Hani böyle çok hafifletilmiş falan filan.
Yok, öyle değil.
O anlamda değil.
<laughs>
Hani tatlılığının daha geri plana çıkartılıp yani sesi kısılmış tatlılığının.
Evet. Evet.
Diğer taraftan aynen Equalizer'dan şeyler açılmış yani.
Beyaz çiçeklerin volümü arttı. <laughs>
Beyaz çiçekler açılmış gibi o tarzda bir parfüm geldi bana.
Evet.
Ama dediğim gibi bahara çok yakışır bu ya.
Bahar aylarına gerçekten çok yakışacak
Baharlı Kilian Love diyebilir miyim ben bunu acaba?
diyebilirsin.
Bak portakal çiçeğinin mesela balla uyumu acayip şekilde güzel dengelemişler. Yani Alberto Morillas zaten parfümörü. Ya bu işi yapıyor adam ya.
<laughs> Adam yapıyor diyorsun.
Alberto Morillas deyince benim için adamın hani narenciye parfümleri içerisinde hani o narenciye veya işte portakal çiçeği işte veya neroli gibi notaları en iyi kullanan parfümörlerden bir tanesi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Fresh tarzında yapmış olduğu parfümlerden ben hite oynamayan daha hiç görmedim.
Hı hı.
Hani her narenciye parfümü mutlaka bir hit oluyor, bir kült oluyor. Yani geriye dönüp baktığın zaman işte Acqua di Gio'lar, işte yine o tarzda yakın diğer parfümler.
Hı hı.
Yani dediğin gibi adam sektörü iz bırakmış bir adam. Yani şu anda artık herhalde 70'li yaşlarına falan dayandı.
Hı hı.
Ya adamın inzivaya falan çekileceği de yok. Habire ötüp ötüp duruyor maşallah.
İşleyen demir ışıldar Altuğ'cum.
Aa, o kadar.
Yani dediğim gibi parfümör zaten çok başarılı ve bence portakal çiçeği çok güzel kullanılmış ve başarılı kullanılmış bir parfümde.
Hı hı.
Eğer portakal çiçeği parfümlerini seviyorsanız, beyaz çiçek parfümlerini seviyorsanız ve çok tatlı parfümlerden de hoşlanmıyorsanız, hani biraz tatlı ama çiçeksi bir parfüm arayışındaysanız bu parfüm tam aradığınız bir parfüm olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü hanımlar tarafından biraz böyle bir klasman var. Hani böyle kırmızı istiyorum ama bordoya çalmasın <laughs> gibi. Tam olarak böyle hani tatlı çiçeksi olsun ama tatlılığı çok olmasın <laughs> diyorsanız bu parfüm tam size göre.
Aynen.
İlkbahar ve yaz aylarına çok yakışacağını düşündüğüm, hafif esintiyle bile kendini hissettirecek tarzda bir parfüm olduğunu düşünüyorum. Etrafınızdaki rahatsız etmeden bence her ortama yakışacak bir parfüm olduğunu düşünüyorum. Yaş aralığı da yine hem genç hanımlara hem de orta yaş hanımlara çokça yakışacağını düşündüğüm parfümlerden bir tanesi. Çok rahat bir kullanımı var. Kimseyi sıkmadan, boğmadan çok rahatlıkla joker bir parfüm olarak kullanabilirsiniz. Hem gündüze hem geceye yakışır.
Nasıl kullanmak istersiniz? Mutlaka bir deneyin derim. Bu hafta yeni çıkan parfümlerden, ülkemizde yeni gelmiş ya da ülkemizde çok merak edilen parfümleri ele almaya çalıştık. Eğer siz de beğendiyseniz kanalımıza abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.